Hepinize yeni videom merhaba arkadaşlar. Hepiniz yeni videomuza hoş geldiniz.
Yani,
Bugün kız kardeşim Narin'le birlikte arabada film gecesi yapıyoruz. Sesim de biraz gitti çünkü grip oldum. Neyse, bugün bayramın 3. günü kız kardeşim Narin'le birlikte arabada film gecesi yapıyoruz. Çünkü kendisi çok istiyordu arabada kalmak. Değil mi?
evet.
Tamam. Bugün film gecesi yapıyoruz. Arabada film izleyeceğiz. Arkada da bir sürü eşyalarımız falan var. Böyle markete gittik aldık. Çünkü ben markette video çekemiyorum. Neden? Ama bir kere çekmeyi deneyeceğim biliyor musunuz sizler için. Şimdi eşyalarımızı size göstereceğiz. Bir de film bütünü seçemedik ya. Ben Narin'e Buz Devri'ni izleyelim diyorum. Kendisi yok diyor.
Öyle bir tane çocuk var ya, onu aç ya. O da güzel.
Ya onu biz laptop'tan izledik. Neyse. Şimdi eşyalarımızı size gösterelim. Ben gözlüğümle katılmak istiyorum bir de, dur.
Ben ilk su aldım. Su önemli.
Sen niye gözlüğünü getirmedin?
Ne bileyim, unuttum ya.
<laughs> Narin'in mor gözlüğü var.
Bir tane şu sudan aldım. Ay ne suyu ya.
Ne çitozu?
<laughs> Çubuk kraker aldım. Ay.
Üstünde Cracks yazıyor, görmüyor musun? Kör ya bu da.
Ben bacım diyor.
Dur, nerede yastık?
İşte bir de domatesli.
Lan kolum çıktı, nasıl alacağım?
Domatesli. Ya bir bırak hele ya.
Ya tamam, ben alırım.
Domatesli sos.
Aa, poşeti mi yırtılmış?
<laughs> Çikolatalı.
Oha, var ya, su buz gibi.
Aa! Çikolatalı süt aldım bir tane.
Su buz gibi. Bir de markete girdiğimizde suyu almayı unuttum. Ondan sonra Narin su falan deyince ben Nescafe yapacağım içinde deyince aklıma öyle geldi bir de.
Bir de ben söylemesem sen susuzluktan ölürdün arabada.
Gerçekten. Kola, eve geldiğimde kola şişesinin içinde su getirecektim kendime.
Bir de balon aldım böyle.
Sen niye hep beni kıskanmışsın?
<laughs> Nescafe. Sen almadın Nescafe.
He. Alsan ne yapacağım ki ben?
Şimdi 10 tane kalmış. 4 tane bundan aldım.
10 tane, ay 10 TL'm kalmıştı diyor. 4 tane bundan, 10 tanem dedi ama ilk başta.
Bir tane bundan aldım.
Bir şey diyeyim mi? Biz bunlarla var ya hiç doymayacağız ha, farkında mısın? Bir de hangi filmi açalım?
Sana dedim o filmi açtı.
Bir de videoyu arkadaşlar çekmeye başlamadan önce ben Mumya filmi açmıştık. Narin korktuğu için kapatmak zorunda kaldı biraz.
Ya ben korkmadım. Ben sana dedim ki sesini kısanım gel kıza. Ama. Aa bak bir tane film vardı. Dilimin ucunda.
Sakin ol.
Aha bak bak.
Aa, gene çıktı.
Açak.
Ya yok ya.
Sana ne? Ben istiyorum.
Neyse tamam. Sen eşyadan göster, ben de eşyadan göstereyim bari. Şimdi ben kendime cips aldım.
Bir de sakız <laughs> bir tane laptop aldım.
Tamam göster sen hadi. Ben kendime cips aldım. Bu cips aldım. Sonra en sevdiğim keki aldım. Bu ha, Eti Pop kekin en sevdiğim keklerinden biri.
Çikolata almadın mı sen?
Sen kek aldın mı kendine?
Yok.
Tamam. Neyse, Narin çikolata aldı, ben çilekli aldım çünkü hep yani şöyle göstereyim.
Alsaydım sen
Aa, Çilekli bunu içeceğim. Çünkü hep Narin zaten çikolatalı alıyor. Ben de alıyorum, bıktım. Ya yeter.
Sana ne?
Narin beni kıskanmış. Aynısını almış. Narin vallahi beni kıskanmış. Yemin ederim.
He vallah.
Ah.
Ay. Bak nazar değdi.
Beni kıskanmış. Ben bir tane daha almışım ama bu konuda kıskanamadım biraz.
Dur ben de aldım.
Bir de ben kendime balon aldım.
Ben de aldım.
Sen niye hep benim aldıklar? Bir de ben lollipop da almışım Narin gibi de onu küçük kardeşimize verdik. O istedi çünkü. Dur. Yapma Narin.
Ya şişirdim ya. İndiriyor.
Dur balon kalsın, şunları koyayım.
Tam balonu şuraya koyayım.
Dallarına kar yağması, dallarına kar yağması.
Önemli eşyalarımız buraya kalsın ha. Ben su içeceğim. Vallahi yoksa öksürükten ölürüm.
Kar yağması, dallar.
Ya al şu çikolatanı Allah.
Lan düşüyor, ne yapayım?
Bak ben seviyorum.
Tamam şimdi film seçemedik bir türlü. Ne seçeceğiz?
<sighs>
O var. Bak ben sana diyorum ki buz devrini açalım. O ne?
O çok güzel.
Kuzularla kurtlarla karşı. Ya lan kanatlarını aç. Ay. <laughs> Filmin ismi o.
Tam üzerine aç. Iy, bu arıtma suyu mu? Bir içelim.
Hazır su hazır. Arıtma suyu olsa içmeyecek çünkü.
La aynı arıtma suyu ne veriyor? Bir içelim.
<gasps> Aa!
İçelim bir iç iç.
Ya dur. Bir dakika.
Bunu yeşil marketten almış. Hiç güzel değil ya. Bak.
Bence biz bir film bulup gelebiliriz. O yüzden bir film bulup gelelim. <laughs> Narin Keloğlan'dan nefret ediyor.
Kapat.
Ya dur, değiştirme. Değiştirme. Altın yumurta da var.
Bana ne ya?
Bu kim uçuyor? Ay çok güzel. Ya ne yapayım, buz devrini açıyorum, beğenmiyorsun.
Sen bu zemini aç dedim.
Ay.
Ben de yiyeceğim.
Erimiş bu.
Belki erimemiş.
Başka bir şey. Aa,
Bay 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 bay.
aa, eskiden bir şey izliyordum.
Winky.
Ay.
Neredeyse bir hazine adası.
Oha ne güzel. Aa. Açsana.
Adanın hangi adanın? İşte şu.
Ada ama hangi ada demek. Aa. Yani tırnağımın arasına girecek çikolata.
İyi ama bu...
Lan bu ne lan? Bunun çikolatası değişmiş lan Allah'ım ya.
Dur! Hani sen karaya yaklaşırken bize haber
Bu ne lan?
Ne lan lan?
verecektin?
Suyun tadı değişmiş. Çikolatanın tadı değişmiş. Ne de benim ağzıma mı?
Ne lan diyorsun lan?
Lan deme. Ben lan diyor mu sen lan diyorsun?
Oh.
Ben demedim ki.
Lütfen yardım edin bana.
Sus lan.
Arkadaşlar.
Haklısın evlat. Bir Viking asla birini denize kaderine bırakmaz.
Bu 10 like gelirse bu ablamın.
Max, şu adamı güverteye çek.
Ya bu ne ya?
Sana ne?
Hı. Bu devirme uçak. Ya da çok istiyorsan eğer o mumya filmini açabiliriz.
Yani aç.
Hı.
Aç aç.
Bunu istiyorum. Ha. Ya ya ya. Hı. Bu ne lan?
Bu ne?
Ekran gitti.
Boş ver ya.
Ya. O bence şundan oluyordu. Bak. Kendisinde.
Çık ya baştan gir.
Hı. Kendisinde var zaten.
Bak şey tat geldi.
Tadı vardı zaten. Sen o pis ağzını almadı.
He he, su içtim ya ondan galiba. <laughs> Gözleri gitti.
Çikolata yemiyorsan bana ver.
Yok. Aa.
Aa.
Çok şekerli ya. Hep senin yüzünden.
Benim yüzümden değil.
<laughs> Biz bu filmi öyle izlemedik mi şurayı? Aynı yeri.
Aa. Dişim.
Su. Su kokuyor da.
<laughs> Açılmıyor.
Ver açayım. Güçlü bir narin var yanında.
Ne açtım. Elim. Elim gıdıklanıyor. Ay. Bu su bana yetmez ki akşama kadar.
Var bana iki kişiye yeter.
Hani bir de hani sen su içmiyordun.
Sana ya.
Ay. Hadi ilk şişiren kazanır. Hadi.
Oha.
Aa, beynimde oksijen bitti. Yemin ederim. Oha.
Nefesim var ya koptu. Çünkü ne? Yani gerçekten çok oksijen bitti.
Teşekkürler.
Ah, beynim durdu.
Ben neredeyim? Ha. Bu da her gün çikolata yiyor ya.
Aa! Gözüm yoruldu resmen.
Ya. Ay.
Salak mısın? Gözümün içine girdi.
Oha! Gözüm. Ya şaka ya.
Ağlıyorum yani.
Valla sen bu.
Salak ya.
Ha şunu bir ara.
Aa, çikolata uçtu. <laughs> Lan ne yapıyorsun? Oha.
Arkadaşlar çikolatası uçtu.
Ağladığımı görmesinler.
Ailemiz için.
Ailemiz için.
Ay.
Ama ben neden yokum orada?
Seni bizimkine koyarız.
Ben niye yokum?
İstediğin yeri seç.
Canım ya.
Aslında henüz tamamlanmış sayılmaz. Bir iki ufak ayrıntı kaldı orada burada.
Size filmi göstereyim mi?
İnanamıyorum. Bebeğe göre doğayı düzenlemişsin.
Gene ne yaptık ne ettik yani her zorda kaldığımızda buz devrini açıp izliyoruz.
Bebeğe göre doğa mı? Hadi oradan sen de. Çok saçma.
Değil mi? Hep buz devrini açıyoruz. O zaman size filmi göstereyim ben.
Meni, bebeğimiz bu.
Diego, sonunda geldin. Büyük sürprizi kaçırdın.
Hadi ya, öyle mi? Daha sonra bakarım.
Tamam, görüşürüz.
Senin için de şu cipsi versene koluk bununla.
Ne haber?
Aa senin değil mi? Ben geldim. Bu senden istiyor mu?
Ne yapıyorsun öyle?
Bilmem ki.
Yapma bak gene gözümü çıkartacaksın, yapma.
Burası bana havuzu oldu ya.
Dostum, Ellie'ye göre bir sıkıntın varmış. Ben de dedim ki...
Yapma.
Sana ne?
Aslında düşündüm.
Ya şu suyunu al lan. Niye benim koyduğum yere koyuyorsun?
Kendi yolumu çizmenin zamanı geldi galiba.
Sana ne?
Yoğurtlu sarımsak. Ay yoğurt ne?
Tamam, ben de ona öyle söylerim. Sen iyi misin?
Bir dakika.
Bir şeyin yok.
Ha, kimi kandırıyoruz?
Yoğurt ve mevsim yeşillikleri aromalı yoğurt herbs pilav üstü.
Aile kaybediyorum. Çocuklara dadılık etmek için yaratılmamışım.
Sen neden bahsediyorsun ya?
Aile kurmak olağanüstü bir şey.
<coughs>
Senin adına çok mutluyum.
Senin için
Geçip
Ama bu senin
deli
aramalı.
değil.
olamaya. Ay o ne?
Etrafında çocuğumu istemiyor musun?
Ben konuşmayı
Ne bileyim yanlış anlıyorsun beni.
Hayır git. Git de kendine bir macera bul. Bay macera meraklısı.
Araba sallanıyor.
Seni bu sıkıcı aile hayatı muhabbetiyle daha fazla kasmayalım biz.
Bu hormonal dengesizlikleri Ellie yaşamayacak mıydı?
Beni bekle.
Bak lan.
Kimse bir yere gitmiyor.
İyi.
Sen belki tadına bakma sen yine.
İşte bu yüzden erkekler birbiriyle konuşmaz.
Niye? Ne oldu ki?
Diego gidiyor.
Aman aman aman, bu hayatımızın en güzel dönemi olacaktı. Bir bebeğimiz olacak.
Hayır Sid, onların bebeği olacak.
Evet ama biz bir sürüyüz. Aileyiz.
Bak, her şey değişti. Manny'nin başka öncelikleri var.
Ne?
Anla artık Sid.
Parmağını yuttu resmen.
Harika günlerimiz oldu ama artık herkes kendi yoluna gitmeli.
<laughs> Ben arkaya geçeceğim.
Yani ikimiz baş başa mı kaldık?
Ben görüyorum.
Hayır Sid, baş başa kalmadık.
Geç hadi. Hadi geç. Geçsene.
Kreş ve Eddie de mi geliyor? Kreş mi? Sadece Eddie mi?
Ablan gözlüğünü de taktım. Yavaş geç oğlum, telefonu düşürme.
Hoşça kal Sid.
Ben kim de?
Bana geçmiyor ki.
Beni yer bu.
Ay.
Senin içinde bir de var ya, o aldığım şeyi yiyesim kaçtı gerçekten.
Tamam. Sakin ol.
Çok şekerli oldu ağzım için.
Sakin ol. Arkadaş edinmek iş mi ya? Kendi sürümü yaparım ben bunu.
Geçti mi lan? Oha! Ödüm
Hey! Ne haber çocuklar? Selam yavrum.
Selam yavrum.
Selam değil, selam.
He.
Selam yavrum. Yapacak hele.
Neyse. En azından hala yakışıklıyım.
Ama iyilik yaramıyor. Lan niye geldin niye? Lan yürü lan.
Battaniye almaya gelsin.
<laughs> Yoruldum.
Kimse yok mu? Ya kimse yok mu?
Kimse yok mu ya?
Bir buz devri sevenler abone olsun ve beğensin.
Bu sefer herkes seviyor ha.
Bazıları sevmiyor sana göre.
Ben seviyorum.
Merhaba.
Meyve suyunu ver.
Bana
Bak bana ne dedi ama veriyor.
Oo, zavallı bebişler.
<gasps> Aa!
Terk edilmenin ne demek olduğunu iyi bilir.
Allah çarpar böyle delirir misin diyor.
Yok, damağıma baktı arkadaşlar.
Annem bile.
Biraz geçiş yapalım.
Ne bilmiyorum ama bu kötü bir fikir.
Çocuklarım duyacak ya.
Onlar senin çocuğun değil.
Yani in artık aşağı.
Geri götür onları. Ebeveynlik sana göre değil.
Ama neden?
Ebeveynler başkasının yumurtasını çalmaz.
Ha, biz bir de şeyi söylemedik. Bak videoya daldık ya.
Ve ayrıca birinin omlet olmasına çok az kaldı.
Oyunun ödülünü söylemedik. Arkadaşlar oyunun ödülü, ben ilk önce arabadan inersem ben Narin'e hediye alıyorum.
Sid, mutlaka onları merak eden biri vardır. Hayır, yer altında buzun içindeydiler. Ben olmasaydım çoktan donmuşlardı.
Narin inerse bana hediye alıyor. Çünkü ben biliyorum ki ne? Nari parası olsa da olmasa da bana para vermeyecek.
Sid, neler yaşadığını biliyorum.
Yani bu ödül oyununda bana para vermeyecek. Bari bana hediye alsın.
Senin de bir gün ailen olacak. Hoş bir kızla tanışacaksın.
Ama bir şey diyeyim, ben çok sıkıldım ya.
Hayattan fazla bir şey beklemeyen, seçme şansı olmayan, koku alamayan.
Yani karavanda nasıl yaşıyorlar hiç anlam veremiyorum.
Aslında Manny'nin demek istediği... Tamam anladım, onları geri götüreceğim.
Karavanda her şey var. Ben tuvalet sütünü içeceğim.
Sizin aileniz var ve ben de yalnız kalmalıyım.
Aa, ben meyve suyumu açmadım.
Tek başıma.
Kalkar.
Yalnızlar rıhtımında demirli.
Oha bu yarım.
Buz içinde.
Yemin ederim ki yarım.
Ebediyen. Bir başıma
Gör.
Gel gel. Bak belki bu kadar.
yapayalnız ben.
Bu kadar yalnızlık da fazla.
Senin için deli olamam ki.
Kesinlikle. Sid, bekle.
Aa!
Hayır hayır, bırak, bir şey olmaz. Yakında toparlanır. Sid gibileri hiçbir şey fazla etkilemez.
Bence Nari ikimizden biri artık insin. Ben çok sıkıldım.
Seni. Mesela ruj aldım.
Sen yani.
Gloss aldım.
Sen ne zaman bana ruj aldın?
Ama gloss aldım.
Ha, o doğru.
Sizi neden geri götürecekmişim ki? Ben çocuklara bayılırım.
Tamam, buradan Nari'ne hak verebiliyorum. Çünkü o bana bir sürü hediye aldı.
Sorumlu biriyim ben. Sevecenim.
Ama ben de sana bir şeyler almıştım.
Siz ne diyorsunuz?
Bunu da burada konuştuk ya.
Ne almıştın hediye olarak?
Ben de sizi seviyorum.
Söyle. Çok konuştu konuşuyor arkadaşlar ya.
Ağlamayın, kıyamam gözyaşlarınıza. Şimdi kuru bir yer bulurum.
Ne aldım lan ben sana?
Ben hiçbir şey almamışım.
Ama yok valla. Bir şey almıştım.
Şimdi de kurulayalım sizi. Galiba haklılar. Anne baba olmak çok zor. Belki de hazır değilim.
Valla ben çok sıkıldım ya. Ben iniyorum.
Ne yazan mı kalsak acaba? Ne? Sen buna bırakabilirsin.
Ben iniyorum arkadaşlar. Pes ediyorum.
<laughs> Pes etme!
Ben iniyorum. Ya ben inmek istiyorum ya. Sıkıldım.
Kaç yapar oldu? Herkes 24 dakika çekiyor.
Aslında bakın biz arabada film izlemeyi, bu arabada oturmayı, film izlemeyi seviyoruz. Ama yani ilk defa bu kadar uzun süre oturuyoruz. Gerçekten çok sıkıldım.
Çağır dedim diyor bakkala gitmeye.
Bence bitirelim artık. Nari bence bitirelim.
Tamam. Bak.
Kapat demekle olmuyor. Arkadaşlar eğer videomuzu beğendiyseniz kanalımıza abone olmayı, bildirim zilini açmayı, videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Bir dahaki videoda ne olmasını istiyorsanız bence yorumlara yazın ki biz öyle çekelim. Çünkü ben nasıl bir içerik çekeceğim aklıma bir türlü gelmiyor.
Temizlik videosu olur.
Evet yani bir tane daha temizlik videosu çekeceğim. Çünkü ben odamın şeklini falan değiştirdim. O zaman daha çok hastayım diye şimdi biraz daha iyi olur. O zaman daha çok hastayım diye çekemedim. O yüzden ne diyoruz şimdi? Kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi, bildirim zilini açmayı unutmayın. Bir dahaki videonun ne olmasını yani istiyorsanız yorumlara yazın ki biz de öyle bir içerik çekelim. Hepinizi seviyoruz. Görüşmek dileğiyle. Bay bay.
Bay bay. Hepinize bay bay.
Bay bay.